Adı GÖKÇEAY. iki bin yirmi iki yılının üçüncü tayı. Doğum tarihi üç Ocak iki bin yirmi iki. Babası Gür Gökçe, anası Ay Kızım. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Pamukçu, Demir Nihat, Sınır Tanımaz, Adapınar, Gürbeyaz, Harem Ağası, Gökçesoy, Zeytintay, Gökçeyol ve Asıl Oğul isimli taylarla babadan, Ayçıra, Cesur Halim ve Son Muhterem isimli taylarla anadan kardeştir.